Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Drive Club oynuyoruz ve bu sefer yanımda Cesmaraç var. Cem'cim hoş geldin. <laughs> Cem, şimdi biz bunu Mete ile daha önce oynuyorduk.
Hoş bulduk abi. Aynen.
Birkaç bölüm çektik böyle cezalı mezalı. Hatta bir en son bölümde ben takla atmıştım hatırlayacağınız üzere arkadaşlar. <laughs> Ancak Cem o videoyu gördükten sonra bana çok deli bir şekilde meydan okudu. Dedi ki abi dedi o pistleri ben dedi yalatırım sana dedi.
Ee, kesinlikle.
E dedim gel kardeşim. E gel yani burada dedim, alnımız açık. Şimdi Cem'le birlikte çok deli bir kapışma yapacağız arkadaşlar. Bu arada yeni açılan araçla birlikte yani Renault Clio'ya geçtik ve olaya gireceğiz. Cem hazır mısın kardeş?
Ben doğuştan hazırım abi, yardır.
Vay adam bize olaya giriyor ya.
Ya bırak, Renault Clio değil mi? Aynen.
Aynen abi, Clio oynayacağız. Sen yok videoyu izledim abi, yok ben sana çok deli asfaltı yalatırım falan diyorsun. Şimdi göreceğiz abi.
Ay, öyle abi, o kadar kötü oynuyorsun ki yani böyle bir de iddialısın.
Göreceğiz. Arkadaşlar yazın bunu bir yere. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım göreceğiz diyor.
Hadi bakalım. Çok deli.
Hadi bakalım.
Hadi hadi. <laughs>
Hadi hadi. <laughs>
Ulan ya. Oha.
Bak yine önde başlattı seni.
Hoppa. Çok güzel. Arkadaşlar yeni aracımız Renault Clio ile birlikte çok deli yarışacağız. Cem'i bu bölümde çok fena tokatlayacağız arkadaşlar. Hoppa.
Öyle mi abi?
Sen ne ayaksın oğlum? Oradan geçemezsin. Şşt, alo. Geçemezsin oğlum.
Öyle bir geçerim ki, öyle bir geçerim ki.
Şanslıdır.
Öyle...
Şanslıdır.
<laughs> Lan
Şanslıdır. Oha oha oha. Abi son anda.
iyi toparladın. İyi toparladın.
Aynen çok iyi toparladım. Arkadaşlar deli olaya gireceğiz. Şanslı bize destek sunuyor.
Bu arada aynen arkadan gaza geldi o da.
Aynen. Yalnız Clio'nun içerisi çok güzel ya.
Sen yine şeyden, kokpitten sürüyorsun değil mi abi?
E ben biliyorsun abi ben kokpitçiyim ya.
Vay şekil şekil işler.
<laughs> Yalnız oğlum dip dibe gidiyoruz. Ne iş lan?
Dip dibe gitmiyoruz abi, ben birinciyim.
Oha! Ya nasıl geçiyorsun abi? Ya benimki de Clio.
Öyle şey mi olur abi? Kim daha iyi kullanıyorsa yani.
Ya Allah cezanı vermesin. Hack var ya.
Ya öğren de gel ya.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Ya seni çok deli bitireceğim oğlum.
Öğren de gel. Yok Drive Club'mış da bilmem neymiş.
<laughs> Öyle mi canım? Öyle mi canım? Öyle mi canım? Hop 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 hop. Oğlum tamponundayım, tamponunda. Şşt.
Vay.
Şşt oğlum bir dakika, hack yapma.
Hack yapmıyorum.
Hack yapma.
Ne hack yapabilirim abi?
Hack yapıyorsun terbiyesiz herif. Arkadaşlar yalnız çok deli bir kapışma izliyorsunuz. Ama bu sefer yedirtmem abi.
Hop ulan şeye çarptık ya.
Oo, aynen ben de ya.
Arkadaşlar yalnız var ya, Clio da güzel gidiyormuş ha.
Abi bunu da birebir yapmışlar bu arabayı, biliyor musun?
Birebir aynısı ya.
Aynısı.
Lan.
Hop yavaş ol.
Çekil şuradan. Çekil şuradan.
Çarptırtma.
Abi yalnız çok deli gidiyoruz ya.
Çarptırtma. Deli kapışma yalnız ya.
Aynen dip dibe ya.
Ama seni oradan geçirtmeyi düşünmüyorum.
Öyle mi canım? Öyle mi canım?
Öyle canısı. Öyle vurmakla olmuyor işler.
<laughs> Yalnız arkadaşlar çok deli ilerliyoruz.
Bu arada 3 tur değil mi? Aynen.
Aynen 3 tur olarak ayarladım. Bakacağız abi duruma göre.
Aa, of of.
Hop ulan be. Abi son anda döndüm. Son anda döndüm arkadaşlar.
Abi adam hemen dibimde ya.
Aynen. Yalnız çok deli yarışıyoruz ha.
Abi hop lan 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 lan.
Cem. Lan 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 lan. Abi tamam güzel çaktı. Abi ben niye tribe giriyorsam sağa sola gidiyorum burada ya.
Ah çok kötü bir dönüş.
Oo çok güzel bir dönüş aldım.
Çok kötü bir dönüş.
Aksine ben çok güzel bir dönüş aldım arkadaşlar. Hoppa hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi geçeceğim ya, geçeceğim. Daha ikinci turdayız, geçeriz.
Yok yok yok. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar yalnız Cem de fena oynamıyormuş ha.
Abi iyi oynuyorum ya ben araba yarışlarını.
Aynen sırf böyle iyi oynuyorum diye adam bize meydan okuyor. Oğlum seni de yerim. Mete'yi de yerim. Alayınızı yerim oğlum sizin.
Hiç de bile ben bu oyunda seni geçeceğim abi. Özellikle bu videoda şansın yok, şansın yok.
Öyle mi canım? Hadi bakalım. Abi dip dibe gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız yok böyle bir yarış. Hop.
Aa!
Lan. Ya adam dibimde abi. Bir git ya. Bir hata yap. Bir şey yap kardeşim.
Hata hata yapmam yalnız.
Hadi.
Hah tamam, şu an çok güzel bir konumdayım.
Abi yapıştır. Yapıştır. Oha oha oha.
Ulan
Ah. Çok kötü.
<laughs> ben de çarptım ya.
Çok kötü. Arkadaşlar hadi bakalım. Hop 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 hop.
Ah süper.
Yapma sakın.
Çarp abi oradan.
Yapma. Yapma sakın.
Hadi ya.
Abi, bu arada hafif bir yağmur yağıyor.
Çok ay deli heyecanlıyım yalnız şu an, biliyor musun abi?
Kesinlikle ben de ya. Kesinlikle Cem.
Ya tamam, bana niye çarpıp çarpıp duruyorsun?
<laughs> Sana o yolu vermem Cem. Herif tamponda ya. Arkadaşlar böyle bir yarış yok.
<laughs> Allah Allah.
Harbiden. Dip dibe gidiyoruz ya.
Birinciliği almam lazım. Birinciliği alacağım.
Hop hop. Çabuk. Adam dibimde. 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 Ya Allah cezanı vermesin Cem ya.
Orekt. Abi gerçekten çekişmi. Ah be çok.
Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet güzel bir dönüş aldım.
Ben berbat döndüm ya.
Arkadaşlar. Oo evet çok iyi.
Sen iyi dönüyorsun ya.
Yalnız evet Clio da güzel kaçıyor ha.
Vallahi. Hop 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 hop.
Hoppa. Oğlum çok deli olaya girelim Cem, sıkıntı yok.
Ben heyecan yaptım şu an ya.
<laughs> Arkadaşlar Cem'e boru teslimatını vereceğiz bu bölümde.
Vallahi sesim mesim titriyor. Ben yenilemem ya.
<laughs> Oğlum çok deli renk çekerim he.
Ama bir şey diyeceğim. Zorlanmadın mı abi?
Abi zorlandım. Baksana şuraya. Yani hiç dibimden ayrılmıyorsun ki.
Yani değil mi? Bir fark atma olayı falan olmadı yani.
Aynen aynen aynen. Fark atamadım ki abi. Fark atsam rahatlayacağım da. Çabuk çabuk.
Hop hop hop. Hadi oğlum.
Çabuk. Abi yok yani böyle dip dibe ya.
<laughs> Aynen.
Direkt adam dikiz aynamda görünüyor yani. Zaten şu an aradaki mesafeyi sürekli görüyorsunuz.
Aynen.
Çabuk. Çabuk oğlum. Evet son tur arkadaşlar.
Ulan finişe çok az kaldı.
Son tur. Son tur.
Finişe çok az kaldı.
Son tur. Oğlum burada var ya renk yersem harbiden bir daha da Drive Club oynamam.
Ah. Yok yok, artık garantiledin ya birinciliği, konuşuyorsun.
<laughs> Dır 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 dır. Abi çok güzel döndüm be. Çok çok klas döndüm oradan.
Ben o sefer ya bu sefer ben de güzel döndüm de ha, yemedi.
İşte bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ve bam.
Tebrik ediyorum abi, tebrik ediyorum.
Evet. Cem'e boru teslimatı.
Ama yani sayılmaz.
<laughs> Öyle mi canım? Şimdi biz Mete ile cezalı oynuyorduk Cem.
Evet abi, cezamız şu an Facebook'tan durum paylaşma.
Aynen. Hadi bakalım. <laughs> Facebook'tan durum paylaşma abi. Kaybeden. Oo bende şey açıldı abi. Mercedes-Benz. Gel bir de seninle Mercedes kapışması yapalım.
Tamam abi, Mercedes kapışması yapabilirsek aynen.
Aynen. Hemen ayarlıyorum. Ne paylaşacağız abi Facebook'tan?
Sen ne istersen kazanan belirler.
Okey. Okey.
Bak.
Arkadaşlar tamamdır. Şimdi o Mercedes hangi performans mıydı Cem?
Abi Sports'ta da olabilir. Performans değil büyük ihtimalle.
Herhangi diyor. Yok. Bonus. Hiper. Süper.
Performans, Sports.
Sende ünlem çıkıyor abi. Neden ünlem çıkıyor?
Onu ben de anlayamadım. Çünkü yani Sports yok, yemiyor. Bende şey abi, açık bütün arabalar.
Normalde performans araçları açık Cem'de.
Aynen.
Spor araçlar da açık birkaç tane. Hatta bu Mercedes Cem bayağıdır oynuyor bu oyunu.
Aynen abi, açık bende, bayağı açık ya.
Aynen sıkıntı. O zaman biz yine sportif hatchback'ten şöyle tur sayısı 2 diyelim Cem.
Tamam abi tamam.
Ha, aynen.
Fark etmez, yardır ya.
Aynen abi. Şöyle yapacağım arkadaşlar.
O zaman şey yaparız. Sonraki videolarda falan böyle spor arabalarla, performans arabalarla yarışırız.
Aynen olabilir arkadaşlar. Kesinlikle. Nereyi seçeyim Cem?
Abi bence Hindistan'dan bir harita seçebilirsin.
Aynen Hindistan olabilir arkadaşlar. Şöyle yapacağım.
India.
O zaman iki tur. Nereye gideceğiz hiç bilmiyorum. Gece yarışı yapalım mı Cem?
Bana uyar abi, her türlü her türlü.
Vay öyle mi?
<laughs>
Oğlum çok gazlı geliyorsun da sonradan yani tırtlıyorsun, ben sana söyleyeyim bak.
Ya yapacak bir şey yok abi artık.
Zaman ayarını da 60'ı yapıyorum Cem.
Tamam, bütün gece gündüz hepsini görelim.
Aynen abi. Araç seçelim.
Clio seçiyorum abi tekrar. Bu yeni aracımız.
Yine Clio mu yapalım?
Aynen aynen Clio yapalım ya.
Aynen, bunu bir tamamlayalım güzel.
Aynen öyle arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Yapıştır.
Cem Saraç 131. Niye 131 diye soran arkadaşlar olmuş? Okul numarası.
Benim aynen üniversite numaramdı.
Vay be Cem. Oha oğlum göz göz görmüyor lan, bu ne?
Hadi bak. Oha, çok karanlık yalnız ha.
Gece 12 yalnız. Hadi bakalım.
Oo, ıslak ıslak yollar.
Islak ıslak. Abi yapıştır.
Sen niye geride kaldın?
Lan son anda ben kamerayı değiştiriyordum ya.
<laughs>
Ya neyse tamam, devam et ya. Terbiyesiz herif.
Çaktırma çaktırma.
Çaktırma çaktırma. Çok düşünme, kafayı yersin Cem.
<laughs> Çok düşünme, kafayı yersin.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar.
Bu arada bundan sonraki Drive Club videolarında çift facecam olacak arkadaşlar.
Aynen. Bugünlük olmadı çünkü Cem'in yani kamerasında şey yoktu. Hafıza kartında yer yoktu.
Aynen.
Çift facecam olacak. PlayStation'da oynadığımız bütün oyunlar çift facecam. Hatta Dead Space 3'ü PC'den oynuyoruz.
Ona rağmen çift.
Ona rağmen çift facecam. Güzel ya. Çift facecam olayı daha güzel oluyor arkadaşlar.
<laughs> Aynen, siz de seviyorsunuz arkadaşlar.
Hani etkileşim bakımından. Aynen. Bundan sonraki videolar çift facecam olacak. Özellikle işte Dead Space'te, Drive Club'da falan. Kapışacağız ya. Ara ara ben milleti getireceğim buraya. Yakında Sarp'ı da getireceğim arkadaşlar.
Değil mi? Sarp'ı da bir geçelim ezelim abi ya.
Tabii tabii. Aynen, onu da bir geçeceğiz abi. Hop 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 hop. Oha. Oha. Abi çok kötü çarptım.
Ne oldu?
Yapıştır oğlum.
Çarptın mı gerçekten?
Çarptım da yetiştim abi. Dibindeyim Cem.
Ben buradan nedense bir
Beşindeyim Cem.
beşindeyim. Abi burayı çok yavaş çıkıyor ama ya.
Abi sürekli yokuş çıkıyor, gözünü seveyim ya. Bu da bir Clio yani sonuçta.
Yani bu da değil mi? Bir Ferrari değil.
Aynen. Ferrari'leri de yani onlarla da oynayacağız. Konuşamadım neyse.
Oynayacağız bu oyunda. Ferrari'nin 2-3 modeli var sanırsam.
Aynen. Bir de modellerin tam anlamıyla şey olması çok güzel ya. Hani orijin.
Ya şimdi ben Clio'ya da bindim. İşte birkaç tanesine daha bindim. Abi birebir aynı ya. Birebir aynı.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Birebir aynı yani. Hatta ben bu modelle İstanbul'a kadar gittim. Çok iyi biliyorum ya.
Bu şu an kullandığımız zaman.
Evet, aynen. Ya gerçi bunlar RS de ben normalini kullanmıştım.
Vay be. Ama gerçekten helal olsun. Çok güzel.
HLL.
HLL canım ya. Bu arada birinciyim farkındaysan.
<laughs> Ya abi tamam sus. Oha. İlk turu bitirmişiz lan. Oğlum turlar bayağı kısa bunda.
Kısa kısa, bu harita çok uzun değil.
Cem geliyorum oğlum. Geliyorum.
Geçemeyeceksin.
Ya abi gözünü seveyim ya. Çok kötü. Şu kamera muhabbetinden Tonga'ya düştüm ya.
O olmasa da geçerdim. Sıkıntı yok abi.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Cem.
Sıkıntı yok. Bak görüyorsun, hata yapma. Yalnız bak şeyi kabul et abi. İyi oynuyorum.
Abi iyi oynuyorsun. Harbiden iyi oynuyorsun yani. Bak şu an ben patladım şu an arkada. <laughs> Yok yok, harbiden güzel oynuyorsun. Kapışmak da bayağı zevkli oluyor yani.
Ya bak ne oldu şimdi.
Bak ne oldu şimdi ha? Bak ne oldu şimdi? Dur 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 dur.
Gerçi kötü oynasam da sonuçta muhabbet vardı abi.
Evet.
Fark olunca çok da zevkli olmaz. Böyle seni zorlayınca benim de hoşuma gidiyor.
Aynen.
<laughs> Nasıl bir lafsa o da.
Aynen kesin. <laughs> Adam laf sokuyor ya.
Yani işte eziklerle oynuyoruz.
<laughs> Oo, güzeldi.
<laughs>
Öyle mi canım?
Al bakalım.
Oha ya. Oğlum ben bunu saymam. Bir tane daha yapacağım.
Abi şu an 1-1 durum. Bir yarış daha yapacağız. Kazanan cezayı verecek.
Aynen arkadaşlar kesinlikle. Ve şöyle gizli diyelim. Okey. Okey.
Bak yapıştır abi yapıştır.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar.
Bu arada seviye 11 olmuşum.
Güzel Cem. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de seni tebrik ediyorum.
<laughs> Şimdi lobiden çıkma. Şöyle yapacağım. Ayarları değiştir.
Şimdi bir denesene şeyi, performansı.
Aynen tamam, değiştireceğim abi. Bir saniye. Yarış. Ha, bir dakika. Spor performans. Yok abi sen de ünlem var.
Performanslı bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu nedenini biliyorsanız yazın ya.
Aynen normalde araçlar açık. Level'ı da benden yüksek Cem'i. Ben 9'um. Sen 11'sin değil mi?
Aynen.
Yani açık olması lazım onda ama maalesef aynen.
Ve göstermiyor. Bak Sports'u alabiliyoruz galiba, bir bak.
Sportif
Ha yok.
yok. Yok yok. Sportif hatchback. 3 tur yapıyorum Cem.
Ki. Tamam abi seç.
Ve şöyle yapacağım. 3 tur yaptık. Şuradan Hindistan'ı değiştiriyorum. Kobago, Norveç.
Abi bence bak Japonya'nın bir tane çiçekli mi çiçekli haritası vardı. Orası çok güzeldi ya.
Valla.
Aynen. Orada oynayabiliriz.
Kobago tersten var. Ha evet, çiçekli mi çiçekli gördüm.
Aynen aynen, o güzeldi. Bayağı güzeldi.
Tersten mi oynanıyor bu? <laughs> Neyse tamam.
Ay çok komiksin ya.
İğrenç bir espri. Ben gündüz yapacağım abi. <laughs> Hatta sabaha karşı yapalım. Zaman geçişi şey olsun. Orta büyük. Tamam okey ya. Tamam fazla konuşmuyorum ya.
İyi, bu videoda da Renault Clio'yu iyice bir görmüş olduk.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yine Renault değil mi?
Aynen aynen. Yeni aracımız Renault. Ama şey yapacağız ya. Farklı araçlara geçeceğiz.
Renault.
Bir sonraki bölümde kesinlikle şu olayı halledip farklı araçlara geçeceğiz arkadaşlar.
Ya ben şeyi merak ediyorum, bu ileride Ferrari ile falan oynarken abi.
Aynen olabilir abi. Oğlum biz
Çok iyi olacak ya.
Oha, ben sabaha karşı seçmiştim.
Abi bazen oranın sabahı şeydir.
Yani kötü müdür diyorsun? Abi yapıştır.
Yok oranın sabahı
Buranın gecesi mi?
<laughs> hayır anlamadım.
<laughs> Ya.
Oranın sabahı karanlıktır abi. Saat 7 bazı ülkelerde karanlık olabiliyor.
Valla niye söylemedin bana oğlum?
Aynen. Ne bileyim abi.
Ya Allah cezanı vermesin. Neyse X60 yaptım. Hızlı açılacak hava.
Ya da sen şey yaptın. Yanlışlıkla 7 yapmadın.
Arkadaşlar. Yok 7 yaptım ya. Hop lan burası çok kötü.
Oo bu bayağı sıkıntılı bir harita ya.
Aynen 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 aynen. Oha. Bayağı sıkıntı. Oo çok güzel lan görüntü.
Aynen abi burası benim çok hoşuma gidiyor.
Hop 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 hop. Evet hava açılıyor Cem.
Aynen aynen açılıyor.
Süper.
Ben de beşindeyim.
Hemen yak 7 yapmamıştır da.
<laughs> Senin suçun abi.
Yanlışlıkla da.
Bilmiyorsun.
Benim suçum. Benim yüzümden. Abi oha. Ya ama sen hack yapıyorsun be kardeş.
Nereye hack yapıyorum? Vurdun çakıyordum az daha.
Ya Allah cezanı. Oha nasıl geçiyorsun oğlum? Benimki de Clio.
Seninki yandan yemiş.
Oha lan oğlum önümü göremiyorum senin yüzünden.
Ben ne yaptım be?
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Burada sen drift yaparak mı dönüyorsun, normal mi dönüyorsun?
Oo. Drift yaparak dönüyorum.
Vay bak bir de soldan soldan beni geçeceğim.
Oo çok güzel güneş doğuyor be Cem.
Aynen grafikler zaten efsane bu oyunda.
Aynen. Hop arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu bölüm alacağım abi. Bu bölüm alacağım, sıkıntı yok. Yapışır.
Sıkıntı büyük bence abi, sıkıntı büyük.
Öyle mi canım?
Aa ki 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 ki.
Aa, sıkı. Aa! Ya ben de çarptım ya.
Sen de mi? Orası zor ama ya.
Aynen bayağı zor.
Bu arada 3 tur yapmış bak geçeyim diye.
Tabii oğlum öyle tek turla kurtulamazsın Cem.
Tabii oğlum.
Oğlum lan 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 yapıştır yapıştır yapıştır. Çabuk.
Yapıştı.
Çabuk.
Of heyecan yaptım ya.
Lan oğlum hemen dibindeyim biliyorsun değil mi?
Biliyorum işte sorun o.
Hop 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 hop. Çabuk.
Oo deli döndüm.
Ben de deli döndüm Cem.
Geçeceğim abi sıkıntı yok. Geçeceğim derken yani birinci
Ya iyi de bu normalden daha çabuk.
normalden
Seninki niye daha fazla hızlı gidiyor ya?
öyle bir şey yok abi aynı hızda gidiyor.
Ben de fulluyorum kardeşim. Ya olmaz böyle ya. Fabrikaya telefon açacağım.
Fabrika.
Abi fabrik.
Bu nasıl abi bu Renault nasıl okunuyor? Renault diye mi okunuyor?
Renault aynen Renault. Ya biz genelde Renault diyoruz da işte hani Türkiye'de aynen Renault yani normalde.
Renault. Ha, Renault, Renault o tarz.
Ya <laughs> oha.
Renault falan <laughs> değil yani.
Yuh.
Ben de abartmayayım.
Abi Honda nasıl okunuyor?
A, a, a.
Hyundai.
Hönde diye okunuyor abi.
<laughs> Arkadaşlar ya. Oğlum yalnız var ya deli gibi yarışıyoruz. Muhabbete bak ya.
Yalnız bir şey diyeceğim. Harbi çok çekişmeli oluyor seninle yarışlar.
Aynen. Seni sevdim çocuk. <laughs>
<laughs> Seni sevdim çocuk.
Dır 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 dır. Tam Tunç gibi oynuyorum değil mi?
Yok be abi.
<laughs> Tunç'u bir ara getirelim.
Tunç berbat oynar bu oyunu. <laughs> Ay hiç oynayamasın.
<laughs> Aynen. Ama adam araba yarışı hiç sevmiyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey var.
Ben severim ya yarış oyunlarını.
Çabuk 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 lan.
Çap çap çap.
Çabuk. Aç. Evet işte bu. Tamam, burada hata yaptın ve kaybettin Cem.
Neyi kaybettim abi?
Öyle şekil yapma bana Cem. Çekil şuradan.
Neyi kaybettim abi?
Çekil şuradan. Çekil şuradan.
<laughs> Çap.
Hop işte bu. Cem onlar yemez bana Cem. Cem onlar yemez bana.
Dokunma dokunma. Niye dokunuyorsun?
Abi yalnız harbiden başa baş gidiyoruz. Yok böyle bir şey.
Al işte ya.
Hoppa çok iyi be arkadaşlar.
Af!
İşte bu.
Abi bu yaptığım var ya adil bir şey değil bak.
Ohohoho. Oğlum sen sabahtan beri bana çarpıyorsun terbiyesiz.
Ben sana hiçbir zaman çarpmadım. Sen çarparak beni geçmeye çalışıyorsun.
Vay. Sarp style ha.
Bu oyun böyle oynanmıyor kardeş.
Öyle mi canım? Git öğren de gel, öğren de gel.
Bu oyun böyle oynanmıyor.
Öğren de gel sen mi?
Bırak.
Burada krallar var, krallar. Hop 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 hop. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar. Cem'i çok fena indireceğiz de. Adam nasıl dibime geldi 2 dakikada ya? Ya nasıl dibime geldi herif ya?
<laughs> Za.
Abi var bir şey. Bu araçta var bir şey ya.
Ya yok manyak mısın? Ne olacak araçta ya?
Lan oğlum gazı kökledim.
E ben de köklüyorum da abi sen hata yapıyorsun.
Abi gözünü seveyim sana çok deli rek çekeceğim Cem. Son dakikada rek çekeceğim sana.
Dur bekle. Konuşma.
Dur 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 dur. Dur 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 çabuk. Çabuk. Arkadaşlar o keskin dönüşte almam lazım onu. Orada hata yapacak biliyorum.
Hangi keskin dönüşte yani?
Birazdan birazdan.
Ha? Burada mı?
Birazdan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi be. İşte burası. Lan oğlum. Lan ben hata yaptım be.
Hata. <laughs> Abi
Ya Allah cezanı vermesin ya.
görüşürüz Selim abi. Aradaki farka bakar mısın?
Ya.
Bir de önde başladı.
Ya önde başladığın zaman bu yavaş başlıyor.
<laughs> Ya bırak.
Tabii canım. Ya abi yok ya.
Abi hadi kendine iyi bak.
Son anda ya.
Kaç saniye öndeydin ya? Bir saniye mi?
Ya bir saniye falansa iyi ya.
Ya neyse.
Oo, 2 saniye.
2 saniye.
İyiymiş ama harbiden iyiymiş.
Aynen. 2 saniye arkadaşlar.
Evet, kaybetmek nasıl bir duygu abi?
Berbat bir duygu. O Lotus Evora S Sports.
Oo, Lotus açıldı mı?
Aynen açıldı abi. Bir sonraki bölümde Lotus'la kapışırız.
Süper arabadır.
<laughs> Oğlum ne yazdıracağım bana söyle.
Şimdi abi Facebook sayfanda şöyle bir yazı paylaşmanı istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar siz de gidip Oyun Portalı'nın Facebook sayfasından bunu görebilirsiniz.
Aynen. Açıklamaya Twitter'ı ve Facebook koyacağız zaten arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Evet abi.
Cem'in olduğu yerde ben her daim 2 numarayım yazacaksın abi.
Ya Cem yapma bunu bak, bu benim sözüm.
Kaybettin abi. Cem'in olduğu yerde ben her daim 2 numarayım yazacaksın Facebook'a.
Oğlum şamar olanına döndüm ya. Bir önceki bölümde zaten takla attım. Abi çok kötü. İntikamımı çok kötü almam lazım. Tamam arkadaşlar. Facebook'a şu an kaydı bitirir bitirmez yazıyorum. Altta da Facebook linkimiz falan var işte, oradan şey yapabilirsiniz. Silmeyeceğim. Cem bunun acısı çok fena olacak oğlum.
Hadi bakalım, bekliyoruz abi. Öğren de gel.
Yanıma Sarp'ı da alıp seni araya alacağız. Görürsün.
Öğren de gel, öğren de gel.
<laughs> Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Evet, bayağı güzel bir yarış oldu ama harbiden çekişmeli bir yarış oldu arkadaşlar.
Ha, kesinlikle.
Aynen. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınız. Bu arada Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Bunu her bölümde söyleyeceğim. Garbarius Cem'in kanalı. Kesinlikle abone olun. Süper bir kanalı var. İşin şakası bir tarafa. Evet, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görmek <laughs>
<laughs>
Görmek için ne oğlum? Bir sonraki videomuzda görmek için. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Neyse, fail oldu.
Hadi kapat kapat konuşalım.
Bunu silmeyeceğim. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Taklaya gelmeyin oğlum. <laughs>